Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle motif yapacağız. E, motifimizi ben bu şekilde ayarladım. Gri bir e, tülbentin üzerine bu şekilde motifimizi yapabiliriz. Fuşya bir pembe kullandım. Deluxe Huni İpek'te. E, numaralarını Instagram adresimde de paylaşıyorum. Buradan da bin yedi yüz yetmiş, gri tonumda beş yüz doksan bir. Bu şekilde hemen e, pembe kısmından yapmaya başlayalım motifimizi. Hemen pembe ipimi alıyorum. Pembe ipimizi e, şu şekilde söyleyeyim. Ben makasımın ucunu kullandım ama sizler pipet yardımı da alabilirsiniz. Makas ucunu ayarla, ayarlayamayanlar pipet de kullanabilirsiniz e, veya kulak çubuğunuzun e, aparatını da kullanabilirsiniz. Bu şekilde e, dört kez doluyorum. İğnemin üzerine alıyorum. İpimi geri aldım. Ve buraya bir tane hemen düğüm atıyorum. Minik bir halka oluşturuyorum. Yani sizler de aparat, pipet veya kulak çubuğunu kullanabilirsiniz eğer bu şekilde makası olmayanlar için söyleyeyim. Şimdi bu halkamızın içerisine hemen iki zürafa yaparak yaprağımızı yapmaya başlayalım. İki zürafa yaptım. Hemen iki zürafamın üzerine ipimi geri aldım. Bu şekilde hemen aynı zürafamın içerisine batarak bir tane buraya artırma yapıyorum. Diğer bir zürafaya geçiyorum. Ve zürafa sayım üç gözemeye çıktı. Sağdan ve soldan artırarak devam ediyorum. dört oldu. Yani bu şekilde sağdan ve soldan artırma yaparak sekiz zürafa olana kadar ilerliyorum.
Tülbentlerinizde çok ideal bir kullanabileceğiniz motif. İster namaz örtüsünde, ister tülbentlerinizde kullanabileceğiniz gösterişli bir motif. Yapımı da çok çok kolay. yedi. Evet, son sıramıza geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zürafamız oldu. Yaprağımızı bu şekilde yarıladık. Şimdi kesme işlemini yapıyoruz. Yani sağdan ve soldan artırmadan, artırma yapmadan devam edeceğiz. Germe ipimizi şimdi biraz daha sıkı alabilirsiniz. Yani artırma yaptığımız için gevşek alıyorduk ama şimdi biraz daha gergin alarak devam edebiliriz. Sağdan hiçbir şekilde başta artırma yapmadım. <clears throat> Devam ediyorum.
Hiçbir yerden artırma yapmadan bu şekilde kesme işlemimi bir kalana kadar devam ediyorum. Sonra bu yuvamızın içerisine üç adet bu şekilde iki ile başlayıp sekiz gözleme olana kadar devam ediyoruz ve bire kadar kesiyoruz. Bu şekilde üç adet yaprak yapıyoruz bu halkamızın içerisine. Ben daha önce sizler için bu şekilde yaptım ve hazırladım. Halkamızın içerisine üç adet yaprak yaptım. iki zürafayla başladım. sekiz gözlemeye kadar çıktım ve bir, bir kalana kadar da kestim. Şimdi hemen e, kontür kısmına geçelim. Kontür kısmımı gri iple geçeceğim. Eğer tülbentiniz e, krem veya e, atıyorum siyahtır. E, eğer tülbentinizdeki renkle uyum sağlamasını istiyorsanız o renkle kontürünüzü, damarlarınızı ve e, rokokosunu o renk yapabilirsiniz. Ben şu an gri tercih ettim. Yani gri bir tülbent için olabilir. Yaprağımın dip kısmına ipimi bağladım. Sabitledim. Ve yaprağımıza yavaş yavaş başladım. Her bir gözlemesine batarak, batarak kontürümüzü geçiyoruz. En uç kısma geldim. En uç kısımda ipim önde olacak şekilde bir kez daha aynı yere batıyorum ve meylini aşağıya doğru veriyorum ipimin ve yaprağımdan aşağıya doğru iniyorum.
Hiçbir gözlemeyi atlamıyorum. Her bir gözlemeye batarak kontürümü geçiyorum. En sonuncu yaptım. Halkanın içerisine bir kez batıyorum. Bu şekilde. Hemen diğer yaprağıma geçiyorum. Diğer yaprağımın da kök kısmındaki ilk zürafama battım ve diğer yaprağıma geçtim. Yine aynı şekilde bütün yapraklarımızı aynı şekilde kontürünü geçiyoruz ve dönüyorum hemen. Evet, ben kontür kısmımı bitirdim. Kontür kısmındaki ben ipim biraz uzun almışım. O yüzden hiçbir şekilde kesmeden damar kısmından devam ediyorum. Eğer siz kestiyseniz bu şekilde buraya ipinizi tekrar sabitleyin. Hemen damar kısmına şu şekilde bu halkamızın içerisine tekrar battım. bir, iki, üç, dördüncü zürafama bu şekilde batıyorum. Tekrar halkamın içerisine geri geliyorum. Bu artırdığımız sekiz gözlemeli yerin tam ortasına batıyorum. Tekrar halkamın içerisine dönüyorum. Ve tekrar dört zürafa, bir, iki, üç, dördüncü zürafama tekrar batıyorum ve damarımızı bu şekilde oluşturmuş oldum. Tekrar göstereceğim. Hemen arka kısmında da şöyle yapalım. Arka kısmındaki bütün damarların altından iğnemi geçiriyorum. Altından bütün damarların altından geçirdim iğnemi. Hemen buraya tam dip kısmına, damarların dip kısmına bu şekilde bakın sabitledim damarımızı. Hem sağlam hem de muntazam bir görüntü kazanıyor. Hemen tekrar halkamın içinden ipimi çıkardım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafama batıyorum. Halkama geri döndüm. Bu sekizli gözlememizin en ortasına tekrar batıyorum.
Tekrar halkama geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye tekrar battım. Hemen arkasını çevirdim. İğnemi damarların altından geçirerek hemen buraya bir düğüm attım ve damarlarım daha sağlam oldu. Halkamdan tekrar çıkıyorum. Diğer yaprağım bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafama battım. Halkamdan çıktım. Sekizinci zürafamdan geri döndüm. Dördüncü zürafama battım. Arkasını çevirdim. Tekrar bütün iğneme damarları aldım ve düğümümü attım. Bu şekilde yaprağımızın damarlarını oluşturmuş olduk. Hemen orta kısımdan çıkıyorum. Biraz ipiniz uzun kaldıysa eğer hemen tohum kısmında yapalım. Tekrar ip de bağlayabilirsiniz. Benim biraz ipim kaldı, tohumuna yeterse inşallah. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Rokoko yaparken iğnemi hiç kıpırdatmadan, rokoko biraz özen isteyen bir tohum. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz beş. Bu şekilde alttan yavaş yavaş çıkarabilirsiniz. otuz, kırk. Ve burayı hiçbir şekilde bırakmıyorum. Bu iğnemin orada tuttuğum yeri hiçbir şekilde ne esnetiyorum ne de bırakıyorum. Yavaş yavaş alttan çıkarmaya çalışıyorum. Ben elli beş adet sardım. Sizler de hani biraz büyük olmasını istiyorsanız altmış veya altmış beşe kadar, hatta yetmiş beş bile yapabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar sarabilirsiniz.
Şimdi sizlere şu şekilde iğnemi belimden bıraktım. Bu ipimi hiç bırakmamıştım zaten. Bu şekilde. Evet, elli elli beş biraz ufak oldu. Sizler altmış veya altmış beşte dolayabilirsiniz. Bakın bu şekilde de yuvarladım. Hemen burada yaprağımın bir dibine. Bakın bu şekilde rokokomuz da olmuş oldu. Şöyle bir kez daha hemen sabitleyeyim. Bırakmasın kendini. Evet, rokokomuzu da bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta benimki biraz küçük oldu şu an. Ee, siz biraz daha büyük yapabilirsiniz. altmış veya altmış beş yapabilirsiniz. Ben size anlatmak amaçlı gösterebildiğim kadarıyla göstermek istedim rokokosunu da. Şimdi bu ip hiç, rokokomdaki ip hiç kesmeden direkt hemen buradaki yapraklarıma geçmek istiyorum. Gri ipimi alıyorum. Yine yapraklarımı gri yaptım. Evet, gri ipim takılıymış. Hemen alıyorum. Şimdi burada hemen bu artırma yaptığımız yerde sekizli zürafamızın olduğu yerdeki buradaki kontürümüze batıyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz. Hemen karşısındaki yine aynı sekizin, sekizli zürafamızın olduğu yerdeki kontürümüze diğer ipimizi de batıyorum. Çiçeğimi şu şekilde ayarlıyorum. Nasıl? Hani hiçbir şekilde eğim falan olmayacak şekilde böyle bir köprü yapıyorum. İpimi hemen geri alıyorum. Bu şekilde. Hemen buranın içerisine altı tane zürafa yapıyorum.
iki, üç, dört, beş, altıncıyı da hemen şuraya yapalım. Evet. altı adet zürafamızı da buraya yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Hemen kesme işlemi yaparak bir yaprak yapmış olacağız buraya. Şöyle göstereyim. Hemen iğnemi baştaki zürafama battım. İğnemi, ipimi geriye alıyorum. Yan zürafama battım. Bir diğer zürafaya batıyorum. Yani bu yapraklarını yeşil de yapabilirsiniz. Ama ben böyle bir renk tercih ettim. Yani siz istediğiniz gibi bu yaprakları da yeşil yapabilirsiniz. Zaten bu motifi çoğu kişi görmüştür. Nasıl olduğunu da belki biliyordur. Son bir ve en tepesine batıyorum. Çift düğüm doluyorum. Genelde bazı motiflerde çift doluyorum. E, çünkü leylak suni ipek üç katlı olduğu için biraz da e, motiflerde ve bazı e, örneklerde çift düğüm daha şık durduğunu düşünüyorum. O yüzden çift doluyorum. Hani bazen tek bazen çift görebilirsiniz. Yer yer çiftler daha hoş duruyor o yüzden.
Bakın bu şekilde de yaprağımızı yapmış oldum. Diğer buradaki iki kısma da aynı şekilde buradan şöyle söyleyeyim tekrardan. Artırma yaptığımız bu sekiz zürafamızın olduğu yerdeki kontürümüzden aynı yerden bir, bir köprü yapıyoruz, dönüyoruz. Altı zürafa yapıyoruz ve kesme işlemini yapıyoruz. Ve bu iki yere de aynı şeyi uyguluyoruz. Ben size hemen tülbente nasıl geçirsiniz onu da göstereyim hızlı bir şekilde. Burada rokokomuzun ipi var. Kesmedik. Hemen şu şekilde bakın bu iki yaprak böyle düz gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Yine isteğe bağlı. Hani siz nasıl isterseniz o şekilde de dikebilirsiniz ama en uygunu bu şekildedir. Alttaki hemen bir zürafaya geldim. Diğer zürafaya geçiyorum. Ve rokokomun bir kere çıkmam gerekiyor. Sabit bir şekilde olması için. Hemen tekrar buradan diğer bir zürafaya geçiyorum. Hemen arkasından şöyle göstereyim. Pardon. Hemen arkasından da bu şekilde sabitliyoruz ve bitiriyoruz. Bakın. Dediğim gibi ben rokokosunu elli beş yaptım burada. Buradaki altmış beş büyük ihtimalle. Size göstermek amaçlı e, yapmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Sizler burayı altmış beş veya yetmiş yapabilirsiniz. E, çok güzel oldu. E, diğer yapraklarını da aynı şekilde buradan altı zürafa ile yaparak bitiriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, başka modellerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.